Hocam sizin şey, neler varsa söylemek isterseniz özel staja gönderdiğimiz öğrencilerden dosya tutuyor. Günlük notlar alıyorlar. Onun verdiğimiz alan eğitimlerinde mühendis oluyorlar. Mühendis olamayan
Teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiniz. Ben de çok memnun oldum. İlçemiz.
Anadolu Teknik Programı'ndaki öğrencilerimizin L Y S puanlarına göre, yerleştirme puanlarına göre alıyoruz. Anadolu meslek programlarına ise öğrencilerimizi adrese dayalı kayıt sistemine göre alıyoruz. Okulumuzda dört tane ana bölüm var. Uçak bakım alanı, elektrik elektronik, bilişim teknolojileri ve makine teknolojileri alanında Anadolu Meslek Programı'nda eğitim veriyoruz. Anadolu Teknik Programı'nda ise uçak bakım alanı, tek, uçak bakım alanında sınavla aldığımız öğrencilere eğitim veriyoruz. Ee, okulumuzun özelliği TUSAŞ Havacılık ve Uzay Sanayi ile iki bin on dokuz yılında yapılan protokol kapsamında öğrencilerimizin öğrencilerimiz stajlarını TUSAŞ Havacılık ve Uzay Sanayi'nde yapmaktalar. Ayrıca TUSAŞ'ta yapılan protokol kapsamında öğrencilerimize birçok katkılar sağlanmıştır. Bu katkılara örnek verecek olursak, birincisi seksen beş ve üzeri ortalaması olan öğrencilerimize aylık üç yüz T L TUSAŞ Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından burs verilmekte. Bunun yanında başarılı öğrencilerimizden, mezun öğrencilerimizden uçak mühendisliğiyle ilgili veya işte kendi alanlarıyla ilgili alanlarda eğitim gördüklerinde, araştırma üniversitelerinde özellikle eğitim gören öğrencilerine TUSAŞ tarafından destek verilmektedir. E, bu öğrencilerimize, e, bu öğrencilerimiz eğitim e, sürelerinde e, eğitim süreleri sonuna kadar TUSAŞ tarafından e, destekleneceklerdir. E, mezun olan öğrencilerimiz e, havacılıkla ilgili, havacılıkla ilgili e, aldıkları eğitimde e, öğrencilerimi, öğrencilerimizin uçak yapımında e, birebir katkı sağlamaları, e, bunlar Anka, helikopterler, e, bunun yanında Milli Muharip Uçağı iki bin yirmi üç yılında uçacağı söylenmekte. Bu uçağın teknisyenlerini biz buradan e, yetiştiriyoruz, yetiştirmeye çalışıyoruz. Evet, e, milli teknoloji hamlesine de e, katkı sağ-, sağlıyoruz. Bundan da ayrıca çok mutluyuz. E, şu an e, mezun öğrencilerimizden e, Bayraktar e, İHA, İHA e, şirketinde çalışan öğrencimizin olması bizi de ayrıca e, mutlu ediyor. Evet, e, okulumuzda yüz on iki öğrenci kapasiteli bir pansiyonumuz var. Bu pansiyonumuzda e, kalan öğrenciler Türkiye'nin her yerinden, şey, e, her ilinden e, okulumuza gelmekteler. E, o, okulumuzun kontenjanı Anadolu Teknik e, programında otuz dört kişi uçak bakım alanında. Bu öğrencilerimize havacılıktaki yerlerini, havacılıktaki yerini almak isteyen öğrencilerimizi İHA'ları yapabilecek, İHA'larda çalışabilecek, Milli Muharip Uçağı'nda çalışabilecek, Anka'da çalışabilecek, çalışmak isteyen, kendisini havacılığa adayan öğrencilerimizi bekliyoruz.
Gözü yükseklerde olmalı insanın. Masmavi, uçsuz bucaksız gök dünya. Bambaşka renkleriyle bu çatı altında geleceğin teknolojisine yaptığı eğitim yatırlar gibi donanımlarıyla eğitimde öncü, ülkemizin nitelikli insan gücünün yetişmesini sağlayarak gençlerimizin iki bin yirmi üç vizyonu kapsamın gelişiminde üzerimize düşen görevi yerine getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz.
Gel gel, tarihi bir ana tanıklık ediyorsun şurada, tarihi bir ana.
Duman attı da.
Harika oldu vallahi. Ne? Ne oldu? Çalıştı çalıştı çok güzel.